Evet, Barbaros'un günü oynuyoruz arkadaşlar. Bakın oradayım. Kolay. Çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın, her videodan haberdar olun. Her videodan abone yani işte haberdar olabilirsiniz. Videolarımdan, her video hakkında. Zil butonuna tıklayın. Açın yani bildirimleri. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar birinci şahıs. Birinci şahıs seçtim işte bu sefer. Gidiyoruz. Arkadaşlar ya. Basamadım düğmeye. Basacaktım düğmeye. Bastım vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar tam arkamda. Vay. Kaç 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 oğlum, tam arkamda. Bu kadar beklemiyordum. Hop, çıktım vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları hard'ı seçiyor. Ben aldım. Tamam. Oraya gitmeyeceksen. Oh. Evet. Hangisi arkadaşlar? Baktığıma göre bu arkadaşlar. Attım gördüm çünkü. Buraya geldik. Tamam, yaparız. Arkadaşlar hızlı yapmaya çalıştım. Hoppa. Arkadaşlar şu köprü yıkılıyor sanırsam. Yorumlarda yazmışsınız bana. Ah arkadaşlar düşüyorduk. Arkadaşlar yorumlarda yazmışsınız bu köprünün bazı parçaları kırılıyormuş. Arkadaşlar şunlar kırılıyor, bak arası açık galiba. Şurada doğru bilmişim arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar bugün bunu bitirip gideceğiz. Bitirmemeye arkadaşlar. Arkadaşlar top gelmesin. Top geldikten hemen sonra gideceğiz. Aa, nasıl değdi o? Arkadaşlar. Uy.
Ben bir keresinde bunu oynamıştım. Buradan oraya geçmek imkansız. Ama ben o zaman oynadığımda sürekli geliyordu arkadaşlar. He arkadaşlar. En zorunu seçmiştim arkadaşlar ben o zaman. O yüzden hard'ı seçmiştim. O yüzden yani ben zoru seçmiştim. O yüzden öyle oldu. Arkadaşlar nasıl fake attım? Hadi görüşürüz. Oo. Arkadaşlar zıplayamadım. Ben de kaçıyorum. Burada kaldık arkadaşlar. Neyse bir sürü zamanım var. Hop şuradan. Yoksa şuradan mı zıplasak? Ne oldu lan? Evet. Arkadaşlar buralar neden var? Çünkü hard olduğu buradan aşağı doğru alev toplar geliyor, buraya çıkıyorsunuz. Ben hard'ı bir kere oynamıştım. Çok zordu. O zaman video çekmemiştim ama kayıt almamıştım. Ondan. Hoppa. Hop. Hoppa. Arkadaşlar bir şeyin sonuncusunda atlayamayınca ben acayip sinirleniyorum. Respawn. Ne respawn? Lay. La ben de diyorum ne oluyor? Burayı açıyormuş arkadaşlar. Ben yukarı çıkacağım galiba. Arkadaşlar ben biliyorum buradan gidecektik. Burada ne var derseniz bu var. Oh, oh! Arkadaşlar zıplamadı. Neden ya? Yanlış tuşa mı bastım lan? Arkadaşlar zıplamıyor. Nasıl oğlum? Hadi. Ya bu sefer de sürekli bastım arkadaşlar zıplamaya. Ah ah. Arkadaşlar yine zıplamadı. Birincide zıplamayınca öbürlerinde de zıplamıyor. Hadi. Ah ah. Ah, arkadaşlar çok erken bastım. Adam geçebilecek mi? Bakın arkadaşlar yine basmadı, basmadı. Ya basamıyorum. Arkadaşlar basıyorum bu arada, basılı gösteriyor. Bak. Heh, heh, heh. Ya. Çıldıracağım ha.
La. Arkadaşlar bu illa beni deli mi edecek? Ah ah. Arkadaşlar ya. Aha, aklıma bir şey geldi. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Ya. Ya olmadı. Ah! Neden? Pişt. Lan. Arkadaşlar bu oyun beni çıldırtacak. Basmıyor bildiğin zıplamaya, basmıyor. Lan bu ne biçim bir şey? Bastım. Bak bastım arkadaşlar orada. Ya bastım bastım. Neden zıplamıyor? Aha. Arkadaşlar anladım. Ortasına basınca zıplamıyor. Ortasına basınca zıplamıyor. Ya bakın ortasına basmadım ama. Arkadaşlar bu oyunda böyle bir şeyler olunca ben çıldırıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.